Ne de insanlığa sığar yanı var. Bir kapkaç olayı. Vicdansız hırsızın hedefi ise çok yaşlı ve yürümekte zorlanan bir nine.
Yaşlılık belini bükmüş, yürüyecek hali dahi yoktu. Hatta kaldırımdan inerken bile destek aldı. Sonra da soluklandı.
Beş dakika gideyim, oturayım. Beş dakika gideyim, oturayım.
Tam yola çıkmış, ağır adımlarla yürümeye başlamıştı ki karşıdan bir genç göründü. Durakladı, yanına yaklaştı. Ama yardım etmek ya da çantasını taşımak için değil. O çantaya göz dikmişti. Gözü başka hiçbir şey görmedi. Yaşlı kadın çantasını vermek istemese de gücü ona direnmeye yetmedi. Gözü dönmüş gaspçı çantayı alabilmek pahasına yaşlı kadını yerde sürükledi. O anda ciddi bir yara alabilir, hatta bu hayatına mal olabilirdi.